Evet arkadaşlar, hepiniz Alfacocukgoko kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bugün videoya geçmeden önce
çekiliş haberimiz var. Çekilişimiz var. Lapa lapa.
Bu görmüş olduğunuz 3 kulaklığa 2 tane siyah kulaklık daha eklenecek ve toplamda 5 kulaklık vereceğiz ve 20 tane 980 UC değerinde UC dağıtacağız. Arkadaşlar, çekilişe katılmak için şurada görmüş olduğunuz posta iki arkadaşınızı etiketleyeceksiniz ve açıklamadaki etiketi takip edeceksiniz
ve sonra bu videoya geleceksiniz. Bu videoyu beğenip
kanala abone olacaksınız ve yorumlar kısmına, burası çok önemli, yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adınızı yazacaksınız. Ve ben onların hepsini kopyalayıp çekiliş listesinde sekmeye yapıştıracağım. Yani bu ne anlama geliyor? Sen 20 kez Instagram adını buraya yoruma yazarsan 20 kat şansın artıyor. Yani böyle yaparsan şansın daha çok artar. 25 Ocak'ta saat 10'da canlı yayında, Instagram canlı yayınımda çekilişi sonlandıracağız. Orada kimler kazandığını herkes görebilir.
O yüzden arkadaşlar hepinize bol şans.
Postta da ayrıntılı bir şekilde zaten her şeyi göreceksiniz. Anlamayanlar için şuraya bir yazı bırakıyorum. Buradan tekrardan okuyabilirsiniz. O zaman biz
videoya geçelim.
Bugünkü videomuz TikTok fenomenlerinin en çok izlenen videolarını izleyeceğiz.
Ve onlara tepki vereceğiz. Diyeceğiz ki vay lollipop'a bak, bu nasıl bu kadar izlenmiş lan? O zaman hiç zaman kaybetmeden hemen videomuza geçelim arkadaşlar.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Evet, Cellat neler yapmış arkadaşlar? Cellat şov yapmış. Cellat babacığım ne yaptın sen ya? Babacığım, babacığımız şov yapmış arkadaşlar. Cellat'ı buradan tebrik ederiz.
Neden bu kadar izlendi ve like aldı belli zaten videodan.
Başarılarınızın devamını dileriz arkadaşlar.
Yeni videoya geçelim.
Koşuyor.
Kimse yüzünü görmedi.
<laughs> Ya biraz daha uzaktan koşmaya başla da orada madem es vereceksiniz.
Biraz daha uzaktan koşmaya başla. Orada es verme. Biz sizi bekliyoruz. Allah Allah.
Yok abi. Taktık maskeyi. Bindik motora.
Taktık maskeyi. Bindik motora. Vın!
Peki burada biri daha maske taktı.
O kim? Rıfkıcım da artık korunuyor arkadaşlar. Siz de maske takın yoksa ağzınızı burnunuzu kırarım artık, bitsin şu karantinalar, koronalar. Yeni videoya geçelim.
O beyefendimen. Konuş. Böyle yapıyor gördün mü? Abi çok iyi ya. Bu adam harbiden çok iyi. Helal olsun.
Helal olsun. Ceren'cim oyna bakayım.
Scribbling. Scribble to scribbling.
너무 어렵지?
Şov yapmış. Cerenyaldız şov yapmış. Ben de ne yapayım işte, böyle kafamı salladığımda göğüslük falan geliyor. Bu kadar yani benim yeteneğim de. Millet neler yapıyor arkadaş ya. Asıllısı burnunu sıkarım. Helal olsun.
Neredesin? Evde misin?
Ya kız evdemiş işte. Neden rahat bırakmıyorsun ya? Aa, kız evde değilmiş. Kız orada manitasıylaymış. Saldırın. Peki orada kızı da dövecekler mi? Kızın ağzını burnunu kıracaklar mı? Kızlar dövülür mü lan? Lollipop. Devam edelim.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Helal olsun. Yani bu videoyla bu kadar çok izlenmek, neden izlendiğini anlamadım ama helal olsun, çok izlenmiş. Yani bir önceki videonun neden bu kadar çok izlendiğini bilmiyorum ama bu videonun neden bu kadar çok izlendiğini biliyorum. Çünkü gerçekten çok iyi.
Oyna babacığım, oyna.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Güzel video. Prodüksiyonu gördün mü? Sen de burada şapka takarak video çek alfa çocuk. Asını burnunu kıracağım artık ha. Evet, yeni videomuza geçiyoruz. Yaren ablamız. Oyna.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren.
Yani en çok izlenen videonun bu olmasını ister miydin sen? Yani o da istemezdi bence ama yapacak bir şey yok, şanssızlık. En çok izlenen videosu olmuş.
Ah pişti de ya.
Hamam tası da gümüşten, nananana yeni çıkmış o işten. Beni bu işe alıştıran seni enişten yar elim ya Allah.
Alelim yavrum. Evet, o videonun müziği aslında o değildi ama telifli olduğu için ben müziği değiştirdim. Yapacak bir şey yok. O yüzden de güzelliği biraz kayboldu. Aslında video çok güzel. Şarkılarla falan çok güzelleştirilmiş. Yapacak bir şey yok.
Ares'e geçelim. Ares'ciğim. Söyle yavrum.
Ladies and gentlemen. Mına ha. Are you ready? 1, 2, 3, 4.
Certified free, 7 days a week. Wet ass pussy, make that pull out game weak.
Hehehe, güzel. Ares'e buradan sevgiler. Öpüyorum Ares'ciğim. Asını burnunu kırarım. Sen de beni öp.
Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor.
Benden bu kadar. <laughs> Benden bu oldu o zaman.
Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen adam yine ortalığı karıştırdı.
Bedavacı hangisi ya? <laughs> Bedavacı Cemre burada ya. Evet, Fenomen House'un en çok izlenen videosuna geçiyoruz.
From the top, make it drop. Now from the Make it drop from the top. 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 Make it drop. Make it drop.
Ya burada bunların %90'ı mizah amaçlı TikTok'a girerekten TikToker oldular. Şu anda hepsi boş bir havaya tekme atarak ilerliyorlar. Yani ben pek sevmedim. Koray falan. Koray senin ne işin var dansla ya? Kardeşim git mizah yap, duygusal yap ama bunu yapma ya.
Asını burnunu kıracağım ha.
Yani bana deseler bunu ben yapmam abi. Diyecekler ki Gökhan gel Fenomen House'a ama haftada 2 kez dans videosu atacaksın. Yani Fenomen House'un kötü olduğundan değil. Eğer ki bana böyle bir teklifte gelseler ben girmem. Neden? Çünkü abi ben dans edemem. Onlar da edemiyor zaten. Edemediğim, yapamadığım şeyi de yapmam. Kendimi rezil etmekten başka bir şey değil.
Puanım 0. Asınızı burnunuzu kırarım. Dans etmeyin lan. Dans etme.
Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanımda, seviyorum seni.
Anam video durdu. Video durdu. Ha?
Allah yardım et ya Rabbi, oldum ben deli gibi.
Ya o arkadaki kızın durumu ne? Böyle bakıyor. O kızın durumu ne ya? Korktum ya. Allah Allah. Video başlarken biri göbeğini açıyor. Öteki masaya vuruyor. Öteki böyle Mona Lisa tablosu gibi duruyor. Böyle videolar nasıl o kadar like alıyor anlamadım.
Yani başındaki o göbeği açma bence bütün like'ları topladı.
Çünkü çok başarılı açıyordu göbek çıkıt diye.
Arkadaşlar bugün fenomenlerin, TikTok fenomenlerinin videolarını izledik. Daha çok vardı. Mesela Osman vardı. Osman'ınkisi telifli müzik olduğu için alamadım. Birkaç tane daha çok vardı. Çok iyi videolar vardı. Derseniz ki neden benim videom yok? Ya fenomen değilsindir ya da videon teliflidir. O yüzden alamamışızdır. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. Çekiliş bilgilerini aldınız. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar videoya da like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Vallahi dert oldun bana.
Kurban olurum ben sana.